Zaradan, bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam. Pembe karbon kaplı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex yürüt gemileri karadan.
Define avlar, saatim parlar, köpekler avlar, mas çok gaddar. Boxer Calvin içinde yarım kilogram, köşede yunuslar var. Kapandı tezgah çoktan cano, ondan mesajın tektik. yedi altmış beşlik çektim vurdum bitti kardeşlik.
Duster beyaz camlarda film. Fragman bittiyse çekelim film. Arama boşuna bulamazsın benim gibisini çünkü milyonda birim. Sonra konuşalım, çekmiyor telim. Kıskanmaya devam edin. Olmak istediğiniz kişi benim.
Helikopterden düştüm paraşütle açıldı İzmir mepi. Ah sen vuralım hepsini ortak.
Tamam canım peki.
Skır pow. Amına kodumun kepi. Boş verin oğlum rapi, gidin bırakın önce meti. Silah bıçak mermi, söylesene fark eder mi?
Kombinler Zara'dan, bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam. Pembe karbon kaplı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex yürüt gemileri karadan.
Define avlar, saatim parlar, köpekler avlar, mas çok gaddar. Boxer Calvin içinde yarım kilogram, köşede yunuslar var. Kapandı tezgah çoktan cano, ondan mesajın tektik. yedi altmış beşlik çektim vurdum bitti kardeşlik.
Duster beyaz camlarda film. Fragman bittiyse çekelim film. Arama boşuna bulamazsın benim gibisini çünkü milyonda birim. Sonra konuşalım, çekmiyor telim. Kıskanmaya devam edin. Olmak istediğiniz kişi benim.
Helikopterden düştüm paraşütle açıldı İzmir mepi. Ah sen vuralım hepsini ortak.
Tamam canım peki.
Skır pow. Amına kodumun kepi. Boş verin oğlum rapi, gidin bırakın önce meti. Silah bıçak mermi, söylesene fark eder mi?
Kombinler Zara'dan, bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam. Pembe karbon kaplı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex yürüt gemileri karadan.
Define avlar, saatim parlar, köpekler avlar, mas çok gaddar. Boxer Calvin içinde yarım kilogram, köşede yunuslar var. Kapandı tezgah çoktan cano, ondan mesajın tektik. yedi altmış beşlik çektim vurdum bitti kardeşlik.
Duster beyaz camlarda film. Fragman bittiyse çekelim film. Arama boşuna bulamazsın benim gibisini çünkü milyonda birim. Sonra konuşalım, çekmiyor telim. Kıskanmaya devam edin. Olmak istediğiniz kişi benim.
Helikopterden düştüm paraşütle açıldı İzmir mepi. Ah sen vuralım hepsini ortak.
Tamam canım peki.
Skır pow. Amına kodumun kepi. Boş verin oğlum rapi, gidin bırakın önce meti. Silah bıçak mermi, söylesene fark eder mi?
Kombinler Zara'dan, bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam. Pembe karbon kaplı arabam. Gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex yürüt gemileri karadan.
Define avlar, saatim parlar, köpekler avlar, mas çok gaddar. Boxer Calvin içinde yarım kilogram, köşede yunuslar var.
Kapandı tezgah çoktan cano, ondan mesajın tek tik. yedi altmış beşlik çektim vurdum bitti kardeşlik.
Duster beyaz camlarda film, fragman bittiyse çekelim film. Arama boşuna bulamazsın benim gibisini çünkü milyonda birim. Sonra konuşalım, çekmiyor telim, kıskanmaya devam edin. Olmak istediğiniz kişi benim.
Helikopterden düştüm paraşütle açıldı İzmir mepi. Ah sen vuralım hepsini ortak.
Tamam canım peki.
Skır pow. Amına kodumun kepi. Boş verin oğlum rapi, gidin bırakın önce meti. Silah bıçak mermi söylesene fark eder mi?
Kombinler Zara'dan, bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam. Pembe karbon kaplı arabam, gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex, yürüt gemileri karadan.
Define avlar saatim parlar, köpekler avlar mas çok gaddar. Boxer Calvin içinde yarım kilogram, köşede yunuslar var. Kapandı tezgah çoktan cano, ondan mesajın tek tik. yedi altmış beşlik çektim vurdum bitti kardeşlik.
Duster beyaz camlarda film, fragman bittiyse çekelim film. Arama boşuna bulamazsın benim gibisini çünkü milyonda birim. Sonra konuşalım, çekmiyor telim, kıskanmaya devam edin. Olmak istediğiniz kişi benim.
Helikopterden düştüm paraşütle açıldı İzmir mepi. Ah sen vuralım hepsini ortak.
Tamam canım peki.
Skır pow. Amına kodumun kepi. Boş verin oğlum rapi, gidin bırakın önce meti. Silah bıçak mermi söylesene fark eder mi?
Kombinler Zara'dan, bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam. Pembe karbon kaplı arabam, gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex, yürüt gemileri karadan.
Define avlar saatim parlar, köpekler avlar mas çok gaddar. Boxer Calvin içinde yarım kilogram, köşede yunuslar var. Kapandı tezgah çoktan cano, ondan mesajın tek tik. yedi altmış beşlik çektim vurdum bitti kardeşlik.
Duster beyaz camlarda film, fragman bittiyse çekelim film. Arama boşuna bulamazsın benim gibisini çünkü milyonda birim. Sonra konuşalım, çekmiyor telim, kıskanmaya devam edin. Olmak istediğiniz kişi benim.
Helikopterden düştüm paraşütle açıldı İzmir mepi. Ah sen vuralım hepsini ortak.
Tamam canım peki.
Skır pow. Amına kodumun kepi. Boş verin oğlum rapi, gidin bırakın önce meti. Silah bıçak mermi söylesene fark eder mi?
Kombinler Zara'dan, bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam. Pembe karbon kaplı arabam, gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex, yürüt gemileri karadan.
Define avlar saatim parlar, köpekler avlar mas çok gaddar. Boxer Calvin içinde yarım kilogram, köşede yunuslar var. Kapandı tezgah çoktan cano, ondan mesajın tek tik. yedi altmış beşlik çektim vurdum bitti kardeşlik.
Duster beyaz camlarda film, fragman bittiyse çekelim film. Arama boşuna bulamazsın benim gibisini çünkü milyonda birim.
Sonra konuşalım, çekmiyor telim, kıskanmaya devam edin. Olmak istediğiniz kişi benim.
Helikopterden düştüm paraşütle açıldı İzmir mepi. Ah sen vuralım hepsini ortak.
Tamam canım peki.
Skır pow. Amına kodumun kepi. Boş verin oğlum rapi, gidin bırakın önce meti. Silah bıçak mermi söylesene fark eder mi?
Kombinler zaradan, bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam. Pembe karbon kaplı arabam, gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex, yürüt gemileri karadan.
Define avlar saatim parlar, köpekler avlar mas çok gaddar. Boxer Calvin içinde yarım kilogram, köşede yunuslar var. Kapandı tezgah çoktan cano, ondan mesajın tektik. yedi altmış beşlik çektim vurdum bitti kardeşlik.
Duster beyaz camlarda film, fragman bittiyse çekelim film. Arama boşuna bulamazsın benim gibisini çünkü milyonda birim. Sonra konuşalım, çekmiyor telim, kıskanmaya devam edin. Olmak istediğiniz kişi benim.
Helikopterden düştüm paraşütle açıldı İzmir mepi. Ah sen vuralım hepsini ortak.
Tamam canım peki.
Skır pow. Amına kodumun kepi. Boş verin oğlum rapi, gidin bırakın önce meti. Silah bıçak mermi söylesene fark eder mi?
Kombinler zaradan, bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam. Pembe karbon kaplı arabam, gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex, yürüt gemileri karadan.
Define avlar saatim parlar, köpekler avlar mas çok gaddar. Boxer Calvin içinde yarım kilogram, köşede yunuslar var. Kapandı tezgah çoktan cano, ondan mesajın tektik. yedi altmış beşlik çektim vurdum bitti kardeşlik.
Duster beyaz camlarda film, fragman bittiyse çekelim film. Arama boşuna bulamazsın benim gibisini çünkü milyonda birim. Sonra konuşalım, çekmiyor telim, kıskanmaya devam edin. Olmak istediğiniz kişi benim.
Helikopterden düştüm paraşütle açıldı İzmir mepi. Ah sen vuralım hepsini ortak.
Tamam canım peki.
Skır pow. Amına kodumun kepi. Boş verin oğlum rapi, gidin bırakın önce meti. Silah bıçak mermi söylesene fark eder mi?